Herkese merhabalar arkadaşlar. C H P Genel Merkezi'ndeyim. Normalde bizim yayın saatimizde olmayan bir saatte. Ee, Ankara inanılmaz sıcak. Yani İstanbul nasıl bilmiyorum, diğer şehirler. Ee, herhalde bu hafta tüm Türkiye, tüm Türkiye sıcak. Ee, herhalde bu hafta. Tabii çok gürültülü bir ortamdayım. Elimden geldiğince o yüzden mikrofonu kendime yaklaştırarak e, konuşmaya gayret ediyorum. Haberin merkezindeyim desek yeridir. Bazı kendi çektiğim videolar var. Onları da aktaracağım. Çok uzun tutar mıyım bilmiyorum. Biraz daha görüşmenin ardından çıkan şeyler üzerinden akşam yeniden yayın yaparız ama bence bu tarihi görüşmede on sekiz sene sonra burada olmakta e, önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi başta arkadaşlar, tabii basın da bu arada beğenmeyi unutmayalım, bu önemli. Başta şöyle bir e, şey var. Hani beklentiler sıralandı, çok fazla işte Özgür Özel'in gündeminde şunlar var, işte M Y K'da bunlar konuşuldu, parti meclisinde şunlar konuşuldu vesaire diye de şöyle bir durum söz konusu. E, tabii bunlar konuşulanlar, e, bizim konuştuklarımız ama Erdoğan'ın tarzını da biliyoruz. Hani medyada ne konuşuluyorsa, ne söyleniyorsa e, aksini yapan da bir lider olduğunu biliyoruz bugüne kadar. İşte ne bileyim mesela çok fazla hedef gösterilen bakanların, milletvekillerini görevden almayıp ansızın hiç kimsenin beklemediği zamanlarda görevden alan. Dolayısıyla bu birçok başlığa dikkat çekiliyor ama gerçeği bu mu? Bunu öğrenmek e, asıl mesele. Bunu paylaşırlar mı ya da ne kadarını paylaşırlar? Bunu göreceğiz. Seste bir problem yok herhalde. Deli gibi sıcak, onu tekrar söyleyeyim. Şimdi ben size şeyi göstereceğim e, birazcık. Öncelikle Erdoğan'ın ilk gelişini göstereceğim. Görüntüleri, e, kendi çektiğim. Bunların kıymetli görüntüler olduğunu düşünüyorum. Aramıza hoş gelenlere e, selamlar, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar diyelim. Bu arada isterseniz önce şöyle yapayım. Çok gürültü geliyor mu bilmiyorum ama yayın yaptığım yeri de çektim. Bakın şöyle bir yerden yayın yapıyorum.
Gördüğünüz üzere. Şimdi buranın bir bölümü arkadaşlar, mesela tam olarak şu koridor e, bir şeye çıkıyor. Konferans salonu ve toplantı odasına çıkıyor bu koridor. E, bu hani seçim gecesi C H P Genel Başkanlarının işte şeyin e, şey hatırlarsanız hani iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun işte Mansur Yavaş'ın da olduğu toplantı salonuna giden koridor burası. Böyle bir salondan yayın yapıyorum önce. Onu göstermek istedim size. İlk katı denilene göre güvenlik sebebiyle Erdoğan'ın, e, bilmiyorum yani öyle midir değil midir ama Erdoğan'ın ekibinin söylediği e, işte güvenlik kodlarına sebebine göre ilk katın e, kapatıldığı. Normalde C H P Genel Merkezi'nde genelde görüşmelerde ilk kata basın her halükarda girebiliyor. Bir de ikinci kat var. Orada da daha küçük bir toplantı salonu var. Basın salonu ya da. Oraya da basın girebiliyor normalde ama e, şu anda sadece benim size az önce izlettiğim e, seçim gecesi de olan bu bölüm seçim gecesi mesela Mayıs iki bin yirmi üçte biraz daha yemek alanı gibiydi. Hani herkes daha işte burada çay, kahve, yemek veya işte çalışmaları, notlar, işte masalar kuruluyor burada. Yine aynı düzen hazırlanmış. Bir kere bunu göstermek istedim. C H P'nin kedisi Şerafettin makam odası kaçıncı katta? <laughs> Arkadaşlar Şero e, ortada dolanıyor, ya ikinci kattadır muhtemelen ya da giriştedir tahmin ediyorum. on sekiz yaşında biliyorsunuz, hastalıktan yeni çıktı. Habire veterinere gidip geliyor ama yeni gelen Zafer, o hani beyaz kedi var ya Scottish, görmüşsünüzdür belki, o on ikinci katta Özgür Özel'in korumasında anladığım kadarıyla. Onu pek Şero'nun eline bırakmıyorlar şu anda, ne olur ne olmaz diye. Şimdi devam edelim. Erdoğan'ın e, geliş görüntülerini ekranlarınıza vereyim isterseniz, buyursunlar.
Halk Partisi Genel Merkezi'nde korumalar geldi. Yerlerini aldılar. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılayan araç makam aracı geldi. Hemen
Bakın önce koruma arabası geliyor. Özgür Özel zaten burada, yani canlı yayında izlemişsinizdir zaten gelişini. E, direkt çıkışını verdiler. E, yani görüntüsünü buraya gelirken. Ondan sonra gelişine yakında Özgür Özel çıktı merdivenlerden. Bu C H P'nin e, genel merkezinin ana girişinde karşıladı.
Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş var ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel kırmızı merdiven, kırmızı halıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılıyor. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilk tokalaşma,
Yine ilk görüşmedeki gibi e, Namık Tan ve Mustafa Elitaş eşlik ediyor.
sıcak bir karşılama görüyoruz. Yüzler gülüyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşıladı. Şimdi
Basına bir gülümseyip selam verdi Erdoğan.
birlikte objektiflere poz veriyorlar. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Birlikte şu anda merdivenlerden çıkıyorlar. Birkaç saniye sonra da orada kendileri için ayrılmış bir nokta var.
Ondan sonra da
Belirlenmiş bir nokta daha doğrusu. Orada birlikte objektiflere poz verecekler. Ve
Ondan sonra da zaten merdivenlere çıktı. C H P'nin genel merkezinde, yani en bahçe içine de gelseniz bir merdivenler e, şeyi var, durumu var. O merdivenlerden çıkıp zaten direkt ben daha önce göstermiştim aslında, asansöre yöneliyorsunuz. Erdoğan da makam arabasından inip merdivenlere yöneldi. Size arkadaşlar basın kalabalığını göstermemi ister misiniz? Bakın nasıl bir basın kalabalığı Erdoğan'ı takip ediyor. Bakın bir de tabii çok çok sıcak olduğu için hava, e, brandalar böyle çadır gibi hani şeyler açıldı, açılmış yani. Bakın bir kısım burada arkadaşlar canlı yayın yapanlar, sadece kameralar var C H P Genel Merkezi'nin girişinde. Buyursunlar bir dolu isim. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar basın mensubu nereden? Yani muhalif medya bu kadar kalabalık mıydı? Hayır, e, her iki mahallede, tırnak içerisinde söylüyorum, var. Karşı mahallede var, bu <laughs> mahallede var, şu mahallede var. Çeşitli e, hangi basın kuruluşu varsa bu görüşmeyi takip ediyorlar. Kimileri anayasa konusu, hani Erdoğan anayasa konusunda destek e, isteyecek diyor ama ben çok ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın bunu hiçbir yerde duymazsınız ama asıl bayramdan sonra İYİ Parti'de kıyametler kopacak. Yazın bunu bir kenara. Yani acaba soru şu, soru ne biliyor musunuz? Bugün herkes Erdoğan ve e, Özgür Özel'in C H P'deki görüşmesini kastediyor ama İYİ Parti'den kopuşlar başlayacak bakın bayram sonrasında. Bu söylediğime yani bir kenara yazın. O kopuşlardan bazıları C H P'ye gelebilir, bazıları da e, AK Parti'nin hedefinde olabilir ama belli ki ciddi bir şey, kırılma ve çatlak e, bir süreç var. Ve İYİ Parti'nin de önemli bir isminin, şimdi biliyorum ama daha sonra söyleyeceğim, İYİ Parti'den ayrılacağı e, çok güçlü bir şey, e, bilgi, öyle diyeyim size yani. Şimdi e, Benim çok sevdiğim, çok çok değer verdiğim senior muhabir bence. Kendisi Ankara e, temsilcisi, yardımcısı. Özgür Akbaş N T V'den. Ben bir iki arkadaşıma da, meslektaşıma da yönelttim çünkü e, kendi minnoş mikrofonumu. Onlara da sordum fikri ne diye. Buyursunlar, onları da sizinle tanıştırmak istiyorum. N T V'den bu kez Özgür Akbaş var. Siz onu ekranlarınızda izliyorsunuz muhtemelen. Ankara'nın bana göre en tecrübeli muhabirlerinden, senior dediğimiz e, nesli tükenmiş <laughs> diyebileceğimiz aslında deneyimiyle. Özgür, bu görüşmeden ne bekliyorsun? Ya da izlenimlerin ne, gözlemlerin? Ama resmi görüşü bırak yani sence.
Anladım. E, bu görüşmeden ne bekliyoruz? E, bu görüşme, şimdi iki Mayıs'a dönersek, iki Mayıs tarihinde yapılan görüşmeden C H P'nin bir kazanımı oldu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel iki konuda bir kazanım elde etti. Neydi o? E, birincisi yirmi sekiz Şubat'ta e, hükümlüler vardı, generaller. Sağlık ve yaş noktasında sıkıntı yaşıyorlardı. O konuyu gündeme taşıdı Özgür Özel ve Cumhurbaşkanı bu noktada inisiyatif aldı. Onların cezaevinden çıkmasını sağladı. İkinci nokta partiler arası diyalog. Bunu çok önemsiyordu Özgür Özel ve kabine üyeleriyle C H P Genel Başkan Yardımcılarının bir araya gelmesi de bir hayli önemliydi. Çok uzun zamandır siyasette normalleşme, yumuşama ifadeleri kullan-, kullanılmıyordu. Tabii bunu sağlayan da aslında otuz bir Mart seçimlerinin ardından Özgür Özel'in makama saygı vurgusu ve sonrasında Ramazan Bayramı'nda Cumhurbaşkanı Bayramı'nı kutlaması ve ardından da işte bu görüşmelerin önünün açılması. iki Mayıs ve kırk gün sonra şimdi ikinci görüşme. Basın ordusu takip ediyor. Bizler gün boyu yayınlarla bu konuyu aktardık. Bugünkü görüşmeden ne çıkabilir? Yine tabii C H P Genel Başkanı'nın gündeminde ekonomi başlıkları var. Özellikle emeklilerin durumu, asgari ücretle geçinenlerin durumu, e bunlarda artış istiyor. Belki bu konularda kazanım elde edilebilir. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konularda adım atma noktasında bir kararlılığı olabilir. Ancak tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı Mehmet Şimşek'in e, bu enflasyonist ortamda bir program yürütmeye çalışıyor. Çok kolay değil ama bunlar gündeme gelecek. Bir de kayyum konusu. Kayyum konusunda oldukça endişeleri var Özgür Özel'in ve eleştirileri de var. En son Hakkari Belediye Başkanı'nın görevden alınması, kayyum atanması, ona çok yönelik tepkisi vardı. Sinan Ateş de gündeme gelebilir. Çünkü dün Özgür Özel eşiyle görüştü. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özgür Özel'in görüşmesinin hemen ardından Sinan Ateş'in eşiyle görüşeceği İletişim Başkanlığı tarafından duyuruldu. Bu yüzden bu görüşmede Sinan Ateş'in durumu, yani daha doğrusu o cinayet, e, davası Temmuz ayında başlayacak. Bunların hepsi konuşulacaktır. Eşinin serzenişleri var. Bunlar dile getirilecektir. Zaten Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da eşiyle görüşeceğini ifade etti. E, ama en çok merak edilen tabii Bahar, en çok merak edilen e, Yeni anayasa konusu. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan da gündeminde, dosyasında, bugünkü çantasında yeni anayasa konusu var. O anayasayı gündeme taşıyacak ve artık şu askeri vesayetin ortaya koyduğu seksen iki anayasasından kurtulalım diyecek. Buna Özgür Özel'in nasıl bakacağı da bir hayli önemli. Eğer Özgür Özel'in kazanımları olursa anayasa konusunda da belki adım C H P tarafından gelebilir. Yani en azından bir masaya oturulabilir. Bakalım, göreceğiz.
Özgür Akbaş'ı yabana atmayın. Ankara'da çok iyi haber yapar. Kulislere çok hakimdir. Çok eski gazetecidir. Çok iyi bilir her şeyi. Elbette bildiklerinin hepsini ekran önünde aktarmak kolay değil. N T V'de çalışmanın da belli bir, biliyorsunuz, sorumluluğu var. Ee, ama çok iyi gazetecidir yani Özgür'ü not edin. Ee, ben sık sık kendisine sorarım. Ee, sen ne düşünüyorsun diye fikrini alırım. Önemli bir isimdir. Ee, birçok siyasi lideri yakından da tanır kendisi. Ee, o yüzden Özgür'ün dediklerini yabana atmayın derim ben size. Şimdi ama tabii anayasa konusunu mesela yayından e, onu çektikten sonra da konuştuğumuzda C H P anayasayı konuşurdu arkadaşlar. C H P yeniden bir anayasayı AK Partili yapamaz şu saatten sonra. Hani AK Parti'nin çok güçlü olduğu bir dönem olsaydı işte siyaseten seçim sonuçları ve ekonomik anlamda okey, belki başka bir yönden bakabilirdik ama şu saatte AK Parti ile anayasa yapamaz yani mümkün değil. Ha, oturur konuşur ama o da biraz şeye benzer. İnönü'nün Churchill muhabbetine benzer. Yani hani Churchill İnönü'yü İkinci Dünya Savaşı'na sokmaya, ikna etmeye çalışıyor. İkna edemiyor tabii. Kalkalım artık, bu nedir böyle, ne muhabbet diyor. E, oturun ya diyor, yani konuşalım tamam ya bakalım falan diye. Yani masadan ne kalkıyor ne evet diyor ama delirtiyor. Yani biraz C H P'nin tavrı bundan çok öteye gitmez, abartarak anlatsam da. Şimdi bir arkadaşım daha var. E, o da sağ olsun görüşünü açıkladı. Hilal Köylü, e, zaman zaman haberlerini belki izliyorsunuzdur. Buyursunlar. C H P Genel Merkezi önünde yoğun kalabalığı görüyorsunuz.
Senin mikrofonun.
Birkaç basın mensubu arkadaştan da görüş almayı istiyorum. Çok meşhur, kendisini tanıyorsunuz zaten, Hilal Köylü. Ne çıkacak görüşmeden sence Hilal?
Görüşmeden bir kere güzel Erdoğan ve Özgür Özel fotoğrafları, görüntüleri çıkacak. Özel bir hazırlık yapıldı. E, devletin zirvesinde böylesi yumuşak, zarif görüntüler yirmi iki yıldır neredeyse görülmüyordu.
Üç sandalye yok yani.
Özellikle iktidarla, özellikle iktidarla muhalefet arasında görülmüyordu. Üç sandalye yok. Yan yana oturan Erdoğan ve Özgür Özel'i göreceğiz. Ama Özgür Özel bugün AK Parti Genel Başkanı'ndan öte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı e, ağırlıyor burada C H P Genel Merkezi'nde. Ve Erdoğan, ben artık herkesle kucaklaşıyorum, görüşüyorum. Lütfen muhalefet beni de görün mesajı veriyor. Tarafların ne isteyip ne aldığını sonrasında zaten daha ayrıntılı olarak göreceğiz.
Peki Bahçeli'nin yüzüğüne ne diyorsun? Allah bana yeter dediği yüzüğü.
Bahçeli tabii kendi başına, başlı başına bir siyasi figür ama Cumhur İttifakı'nın da ortağı, her şeyi yakından izlediğini, içeride olup biteni de gözetlediğini, gördüğünü e, anlatmak istedi herkese. O mesajı verdi. Benim kontrolüm altında e, mesajı da veriyor. Ama bakalım e, sonrasında kimin elinde olacak ipler, kontrol kimde olacak? Orası biraz e, tartışmalı.
Ya da kontrol edemediğini kontrol ediyormuş gibi <laughs> de görünüyor olabilir.
Öyle tabii. Cumhur İttifakı e, zor bir ittifak, e, sorunlu bir ittifak. on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra, darbe girişiminden sonra kuruldu. Taraflar birbirine çok muhtaç, birbirine çok bağlı ama bu ittifak artık yürümüyor. Erdoğan bunu gördü. E, Bahçeli'nin de zaman zaman ya da M H P'nin de zaman zaman kendisine ayak bağı olduğu imajı veriyor, mesajı da veriyor. E, bakalım e, el mi yaman, bey mi yaman deyip hani kim galip gelecek, o ittifakın asıl yöneticisinin kim olduğunda e, bence bu önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Şimdi dediğim gibi yani anayasa konusu e, bu yazı çok böyle geçirtir mi ben emin değilim açıkçası. Bana sorarsanız biz bu yaz e, İYİ Parti'nin dağılışını konuşuyor olabiliriz arkadaşlar. Konuşacak olabiliriz daha doğrusu. Bakın hani C H P Genel Merkezi'nden bu yayını yapıyorum ama İYİ Parti dağılıyor diyorum size. Bunu not edin. Bugün olmasa da yarın. Bu önemli. Şimdi e, önemli bir haber yaptığımı <laughs> düşünüyorum bu sıcakta. <laughs> Yani diyeceksiniz ki aman Bahar sen de ya bizle dalga mı geçiyorsun nedir diye. E değil tabii, dalga geçmiyorum da kendi sıcaktaki imkanlarımla e, bu kadar oluyor olabilir. Hani bir burada bu kanalın e, eski izleyicileri bilirler, aramızda bir Maybach muhabbeti var ya Mercedes'in, hani Maybach aldınız bana almadınız, aldınız almadınız diye. İşte ben Cumhurbaşkanı'nın Maybach, Maybach nasıl diyorsanız artık arabasını çektim. Buyursunlar arkadaşlar. İşte Maybach o Maybach. Şimdi ekranlarınızda gördüğünüz araba Maybach, Cumhurbaşkanı'nın makam arabası. Bu arabadan bir tane daha var arkadaşlar. En azından resmi olarak Cumhurbaşkanı genelde her yere iki araba olarak gidiyor çoğunlukla. Hani Amerikan başkanlarının hangisini içinde olduğu başkanın belli olmaz ya, öyle düşünün. Her yere genelde iki araba gidiliyor ama bugün buraya tek araba gelmiş. Ee, böyle de arabayı size göstermek istedim. Bir Maybach.
E, genelde Ankara içerisinde bir yere de gitse Cumhurbaşkanı iki araba gidiyor. Tam böyle Amerikan başkanlarının şeyi, hani o filmlerde görürdük ya onun, Cumhurbaşkanı'nın e, protokolü de öyle hareket ediyor diyebilirim. E, ama dediğim gibi buraya bugün tek arabayla gelmiş. Anahtarı yok muydu yanında, şöyle çiz. <laughs> Yok da şey diyebilirdim, abi bir tur atabilir miyim diye belki şöyle bir turlatırlardı beni. Sincan'a doğru gel canım diye. <laughs> Tabii e, bu karbon ayak izi kaç bu Maybach'in demiş değil mi? Mehmet Şimşek'e sormak lazım onu arkadaşlar, bana değil. Böylelikle halk iki bin yirmi sekiz sonrası için C H P ve yanında bir partide olarak gelecek seçimler için halkın ekonominin satın almasını sağlamalı piyasalar için demiş Semih Yaman. Ee, akşam yayın yapacak mısın tekrar Bahar demiş. Evet yapacağım arkadaşlar. Çünkü şimdi şöyle düşünün, görüşme öncesi gibi e, bir şey bu. E, yayın, hani şu oldu bu oldu gibi bir toparlama. Görüşme bittikten sonra da biraz toparlayıp e, bilgi alıp alınca yapmayı planlıyorum açıkça söylemek gerekirse. E, ha, bu arada şeyi bilmiyoruz ya, e, Cumhurbaşkanı ne getirdi? Hani Özgür Özel gittiğinde hem bir Cumhuriyet ateşi e, şeyi vardı ya hani hediye, hem de mesir macunu falan götürmüştü. Cumhurbaşkanı da bunun karşılığında belki bal getirdi. <laughs> Ben olsam getirirdim vallahi, getirmiştir bilmiyorum. Durumlar bu baktığımızda. Başka size, aha, Bahçeli'nin evet biraz Hilal'in röportajında konuştuğumuz şu mesele var. Hani Allah bana yeter yüzüğü. Ya aslında Bahçeli bu görüşmelere arkadaşlar çok hakim değil. Yani hani Erdoğan görüşüyor ama böyle bir hani ben izin aldım bak görüşüyorum Bahçeli modunda değil. Bir de biliyorsunuz ki Sinan Ateş meselesi yüzünden M H P çok e, yara alıyor. Ve bunu her fırsatta işte M H P'yi savunanlar veya M H P adına konuşanlar, bunlar bazen AK Partili gazeteciler olsa bile ya utanmasalar bu davayı adli cinayete doğru şey yapacaklar, çekecekler. Hani sıradan adli bir cinayet diye. Halbuki bugün Ahmet Hakan'ın bile diyorum bakın, Ahmet Hakan'ın bile köşesinde siyasi cinayet olarak tarihe not düştüğü, Meral Akşener'in Ocak'ta önceden bunlar olurdu ama mertçe olurdu. Hani kimin kimi vurduğu belli olurdu. Hani böyle kahpeci olmazdı çıkışı. Yani bunların hepsini bir araya toplarsak Sinan Ateş'in kurban gittiği bu siyasi cinayet bugün olmasa bile yarın M H P'nin başına çok ciddi e, iş açacak. Yani bu belli. Her neyse. Dolayısıyla e, M H P burada çok ciddi bir güç sahibi değilmiş gibi gözüküyor bu görüşmeler nezdinde. O yüzden de bugün M H P'nin çıkışı işte bu hani şeyler, sığınmacılar e, geri gitsin, e, geri dönüş şey anlaşması iptal edilsin falan gibi çıkışları var. Olur da. Şimdi İsterseniz burada bitirelim. Ee, bugün hayret yazmadınız, yorgun musunuz Bahar Hanım <laughs> yazıyorsunuz yani böyle ışık şey açtığım yayınları. Ee, beğenmeyi unutmazsanız, evet Bahçeli bugün Suriye ve göçmenler için söylediği o sözler doğru. Birkaç mesajınızı okuyayım isterseniz. O anı duydum, o anne ayak mekanın sahibini gelmiş diye. Valla tarlayı bağı bahçeyi büyütecek herhalde arkadaşlar, ne bileyim ben. Bahar Hanım orada dış basın mensupları var mı? Valla ben görmedim. Ee, şey gibi değil mesela geçen seçimde on dört Mayıs günü vardı. Sonra yirmi sekiz Mayıs'ta çok azalmıştı. Ben görmedim açıkçası bu sefer. Ee, bilmiyorum var mı yok mu ama olsaydı görürdüm diye düşünüyorum. Dış basın niye buna ilgi göstersin ki bu görüşmeye? Bu Türkiye'yi ilgilendiren bir normalleşme meselesi. Peki arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi lütfen unutmayın. E, görüşme sonrasında tekrar bir yayın açacağım ama saati kaç olacak şimdi bilmiyorum. Zaten duyurmuş olurum. Sayfaya da bakarsanız. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.